Konuş. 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 Konuşabiliyor musun? Çık çık.
Bak içinde beta balığı var bunun. Bunun adı beta balığı. Ne balığı?
İran. Neyse.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Ay çok güzel. Bak kuyruğunu açınca daha güzel oldu. Ay. Şanslı. Balığını yiyeceksin şanslı. Bak ondan kaçıyor. <laughs>
Ne yapıyorsun? Kuş.
Balığı mı yiyeceksin lan sen? Sen balığı mı yiyeceksin? Sen balığı mı yiyeceksin? Sen balığı mı yiyeceksin? Sakın telefonuma konma. Tamam.
Olur. O kapılarla kolay.
Sen çok tatlı bir kuşsun. Sen çok tatlı bir kuşsun. Şanslı. Şanslı. Cici kuş. Balık şanslıya bakıyor. Şanslı Neşe'ye bakıyor. Aha vallahi. Yiyici galiba bak Yusuf Berat.
Ha?
Yiyici galiba.
Niye yesin ki? Martılar yanca. Yaranca.
Yeme lan. Yeme lan.
Hapuç kakalı
Çek onu.
Çektik.
Cici kuşum bu benim. Cici kuşum bu benim. Bu benim cici kuşum. Bu benim cici kuşum. Şaştı bak bana. Kameraya bak şaştı. Şaştı kameraya bak. Tabaya bak. Tamam. Kameraya bak bakalım şaştı. Şanslı. Bak bakalım kameraya. Bak kameraya. Kameraya bak şaştı. Şaştı. Bak kameraya. Kameraya bak. Kameraya bak. Dedişten bakacaksın. Bak bakalım kameraya. Bir kere biliyor musun? Bak kameraya. Kameraya bak. Kameraya bak. Cici kuşum. Bu benim. Bu benim şanslı cici kuşum. Benim şanslı cici kuşum. Bunun adı şanslıymış. Çok şanslı. Çok şanslı bu. Bu kuş çok şanslı. Sonra çocuk ellerimi.
Seni yerim ben, seni yerim ben, seni yerim, yerim. Yerim, parmağıma gel. Gel. Ay.
Bu canlı yayın işte.